Hafta Cuma günü açılacak olan Arkas ikiden kısaca sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Seviyeden de anlaşılacağı üzere bir yüz beş orta emek bir sunucu kardeşim. Oyunun sana başlangıçtaki vereceği bütün zımbırtıları kullanarak Battle Pass biletini aktif ediyorsun. İster B P görevlerine göre ilerle, istersen karakterinin seviyesini otuz yapıp vadiye çıkar. Tamamen sana kalmış. En güzel farmı vadiden itibaren yapmaya başlıyorsun. Tab tuşuna tıkla. Burada farm haritaları mevcut. Tüm bu metin haritalarında hasarınıza göre metin farmı yapabilirsiniz. Map'lerin kendine özgü artı basma malzemeleri oluyor. O yüzden hasarınızı bir an önce yükseltip yeni metin haritalarına geçmek lazım. Silah satıcısındaki K D P'yi almayı unutma otuz seviye olduğunda. Sunucudaki bosslar çok değerli. Mavi Golem'den itibaren Şeytan Kulesi, Mavi Ölüm diye ilerliyor. Mesela Mavi Golem'de başlangıç için Safir Yüzüğü ve Morganit Yüzüğü var. Bunlar önemli. Güzel hasar koyuyor. Sarı element var. Artı bastıkça canavarlara karşı güç bonusu veren bir item. Onun dışında klasik Azrail, Şeytan Katakombu ve eserik iki tane yüzük, sürgün artı basmaları. Geliyorum Mavi Ejderhaya. Pençe Pul dışında sürgün artı basmaları var. Razdör'e geliyorum ki Razdör'ün içeriği çok güzel. Ortalama efsun nesnesi var. Diğer efsun nesneleri pet, kostüm, binek. Aynı zamanda sürgün artı basması ve farmasar seviye bir otuz var. Yani bossların içeriği güzel ve bir yüz beş bir sunucuya göre o kadar fazla boss var ki yani kes kes bosslar bitmiyor ve her boss değerli oyunda. Aynı zamanda bir sürü metin haritası mevcut. F beşe geliyorsun, üretim ustası diyorsun, köye gitmene gerek yok, tıklıyorsun. Burada bütün craftlar mevcut. Örnek veriyorum şebnemler, ateş şebnemi artı basılabilen ya da ayaz şebnemi. Kostüm craftları mevcut. Süreli şebnemler mevcut. yüzde elli geçme ihtimali var bu şebnemlerin. Metin taşlarına karşı güç bonusu veriyorlar. Onun dışında yüzük üretimleri var. Yani bir sürü craft, bir sürü boss. Ben bir yandan bir yüz beş sunucu oynamak, örnek veriyorum sürgün mağarasına gitmek, sürgün mağarasında diğer oyuncularla V S atarak yandan da farmlık karakterimi geliştireyim diyorsan bu hafta cuma günü bu bir yüz beş sunucuya başlayabilirsin. yetmiş beş silahları atıyor arkadaşlar. Sürgün artı basmaları atıyor sürgün mağarası. Yani oldukça değerli. Buraya V S'lik karakterini çıkar. Bir yandan sürgün artı basmanı kas. Öteki yandan V S'ni at. Aynı zamanda bir yandan da farmlık karakterini geliştir. Ya zaten şu sıralar bir yüz beş otomatik avlu sunucular ön planda arkadaşlar. Hem farmlık olarak keyif alıyorsun hem V S'lik olarak keyif alıyorsun. E daha ne olsun kardeşim? Yani otomatik hava salıp karakter gelişimi yapmıyorsun sunucuda. Ben sunucunun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer sen de bu sunucuyu oynamak istiyorsan açıklama kısmındaki site linkine tıklayıp oyunu indirebilir, kayıt olabilir. Bu cuma akşam yirmi bir sıfır sıfırda bu sunucuya başlayabilirsin.